Merhabalar, ibofesyonel Fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İbrahim Kızılırmak, namı diğer İbofesör. Değişim serimizin 5. bölümü ve 5. haftasının başlangıcından hepinize tekrardan merhabalar. Yanımda gördüğünüz bir kıyamet alameti olan Murat Herkül, hatta kıyametin ta kendisi olan Murat Herkül ve her hafta size yeni bir kıyamet alametiyle geliyoruz. Toplamda 13 alametimiz olacak. En sonunda kıyametin kendisini göstereceğiz zaten size.
Hadesini alıyoruz.
Mükemmel olacak. Yine 5. haftamızın başlangıcındayız. Bir ayımızı bitirdik, 4 haftamızı bitirdik. Tekrardan size bir form update yapacağız. Hemen ardından kilomuzu ölçeceğiz, değişimimize bakacağız. Onun da hemen ardından antrenmanımızı çekeceğiz. Bugün sizlere alt vücut, bacak antrenmanımızı çekeceğiz. Haftamızın aslında son antrenmanı bu. Pazartesiye aldık. Hiç olmazsa size antrenmanı daha düzgün çekebilelim. Şimdi ufaktan bir form update yapalım. Çıkar tişörtünü.
Abi çok var.
Çıkar, ikisini de çıkar. Dostlar bu arada bir şeyler söyleyeceğim size. Pozu vermeden önce, yani form update yapmadan önce pump falan yapmıyoruz. Hatta bir 10-15 dakika önce son öğününü yedi Murat. Yani güzel görünmek için bir şeyler yapmıyoruz. Farklı bir ışık kullanmıyoruz. Her şey aynı. İlk gün nasıl form update yaptıysa bugün de aynı şekilde form update yapıyoruz. Gel karşıya. Yok, sen ileride dur.
O zaman geri.
Gel karşıya, aynen. Dostlar, belirtmek istediğim en önemli nokta şu. Şu yanlara dikkat edin. Vücudumuzun şekli üçgene gelmeye başlamış. Belin inceldiğini görüyorsunuz. Kaslar daha belirgin. Yavaş yavaş pekler de gelmeye başlayacak. Yes. Yes. Görüyorsunuz daha da belirgin hale gelmeye başlamış. Geçen haftaya kıyasla bir iki haftaya daha iyi görünecek. Pekler gelmeye başlayacak. Aynen. Dostlar, arka kollarının daha yağsız olduğunu görebiliyorsunuz. Genetikle alakalı bir durumumuz var. Dön sırtını, göstermek istediğim bir şey var. Ben şurada hala biraz yağ oranımız yüksek. Bu da genetikle alakalı dostlar. Murat'ın en fazla yağ tuttuğu yer burası ve en son yağ kaybedeceği yer de buralar. O yüzden buraların gittiğini son haftalarda göreceksiniz. Şu anda hala biraz duruyor. Kollarımız güzel. Aynen. Son bir biceps var. Bitirelim. Yes. Double biceps var. Şu anki formumuz bu. Gidelim yukarı çıkalım, bir kilomuza bakalım, durum ne? Ondan sonra da size antrenman programı çekeceğiz zaten. Hadi geçelim. En son kilomuz kaçtı hatırlıyor musun?
74 2.
74 2 idi değil mi? Neyse buraya koyarım, bakar ben koyarım.
Baktım bugün gene.
Hadi bakayım çık tartıya. Tartı aynı. Her zaman aynı tartıda tartılıyoruz. 72.9. 73 desen ne yapar? <laughs> 1.3 mü verdik?
1300 vermişiz işte.
1.300 vermişiz. Fena değil.
Ben bunu alayım.
Güzel. Gittikçe daha parçalı, daha sağlam.
Zaten artık buna ihtiyaç kalmayacak. 0 kiloya ineceğim.
Hadi bakayım, yok olacağız yakında. Antrenmana geçelim o zaman ha.
Yep.
Hadi bakalım.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah. With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah. Connect the dots straight to the start of intoxicating want.
Lingering touch, these soft words whispered in the dark, set my heart afire.
Antrenmanımızı bitirdik. Nasıl hissediyorsun?
Güzel.
Bayağı yordu ha.
Aynen.
Ağırlıklar düşüktü ama tekrar sayısı çok yüksekti. Şey antrenmanında alt bacak ne amına koyayım?
Üst hocam. Allah'a.
Alt vücut antrenmanında haftanın son antrenmanı. İlk bacak antrenmanımızda genelde squatlar, lunge'lar, ağır kilolarla çalışıyoruz.
Aynen. Beklemiyorum.
İkinci antrenmanımızda da hafif ağırlıklarla çok tekrar biraz daha kalori yakmaya çalışıyoruz ve mükemmel bir antrenman oldu tekrardan. Eline koluna sağlık.
Eyvallah.
5. bölümümüzün sonuna geldik. Ne oldu, bir şey mi söyleyeceksin?
Bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceğim?
Göründüğü kadar kolay değil. Ama var ya hocam efsane. Çok hızlı gelişiyorum.
Adamsın. Daha ileri gelecek, daha ileri. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın dostlar.
Fuck up bro.